Efendim bugün yine Galata Mevlevihanesi'nin bahçesinde Abdülmecit, Sultan Abdülmecit tarafından yaptırılan Semahane'nin kapısındayız. Kitabe, nefis bir talikle yazılmış olan kitabede bin iki yüz yetmiş altı yılında e, daha evvel yapılan ama münkariz olan, yıkılmış olan bu binanın Abdülmecit tarafından yapıldığı ifade edilmekte. Yani geçtiğimiz birlikteliğimizde dünya etrafındaki nükteleri, hikayeleri devam etmiştik. Dünya hepimizi bir şekilde oyalıyor, aldatıyor, bizi bu dünyada bir yolcu olduğumuzu çok zaman unutturuyor. Ömür kumaşımız e, malayani şeylerle, oyunla, eğlenceyle çok zaman zayi oluyor. İşte bugün de sizlerle paylaşmak istediğim hikaye, Mesnevi'de yer alan hikaye böyle bir e, konu etrafında efendim. Eskiden cemiyetimizde eğlence ihtiyacını karşılayan meddahlar bulunurdu. Bunlar kahvehanelerde, toplu yerlerde eğlenceli hikayeler anlatırlar ve halkı bir yandan eğlendirir, bir yandan da düşündürürlerdi. İşte bir meddah etrafındaki insanları şehrin terzilerinden bahsederken onların hilelerinden, insanları kandırmalarından kandırarak kumaş hırsızlıklarından söz etmiş. Bunu dinleyen bir Türk hırsızlara fena halde kızmış. Demiş ki ben öyle uyanık, öyle gözü açık bir insanım ki değil, değil terziler benden kumaş çalmak, bir iplik bile çalamazlar. Tez bana bu şehrin en kabiliyetli, en mahir terzisini, bu konuda mahir terzisini söyleyin demiş. Meddah da bu şehrin en mahir e, terzisi Ciğeroğlu isimdeki terzidir Deyince bizimki demiş ben şimdi oraya gideceğim, bakalım kumaş çalmak, çalmak ne oluyormuş. Meddah onu uyarmış. Demiş ki o kadar iddialı olma. Şimdiye kadar senin gibi pek çok kişiyi e, kolayca aldatmıştır bu şehrin terzileri. Dolayısıyla iddiadan vazgeç de sen ondan uzak olmaya bak. Türk bahsi daha da büyütmüş. Demiş ki ben atımı koyuyorum bu bahse. Eğer benden o adam bir iplik bile çalarsa ben atımı vermeye razıyım. Eğer ben kazanırsam da karşılığında sizden benzer bir şey isterim. Öylece efendim bahis kararlaştırılmış ve Ciğer, e, Ciğeroğlu isimli terziye gitmek üzere Türk koltuğun altına atlas bir kumaş parçası almış ve yola koyulmuş. Efendim bizim iddiacı Türk koltuğun altında atlas kumaşı Ciğeroğlu ismindeki terzinin kapısını çalmış ve sert bir şekilde kumaşı önüne atarak demiş ki bundan bana bir savaş elbisesi dik. Üstü bol, altı dar olsun. Her ne kadar terzi onu mülayemetle, güler yüzle karşılayıp yumuşatmak istese de bizimki oraya geliş amacı belli olduğu için yumuşamamış. Ama terzimiz eline metreyi alıp ölçüye, ölçü almaya başlayınca bir yandan da tatlı diliyle tatlı diliyle geçmiş beylere, asilzadelere ait bir takım hoş e, nükteler, fıkralar anlatmaya başlamış. Ve yavaş yavaş bizim e, sert müşterimiz eski sertliğini koruyamayarak yumuşamaya, gülümsemeye başlamış. Bu arada terzi bir yandan işine devam ediyor, bir yandan fıkralar anlatıyormuş. Türk ilk fıkrayı dinledikten sonra çok hoşlanmış. Demiş ki ben bu yaşıma geldim. Senin anlattığın bu fıkra kadar güzel bir fıkra dinlemedim. Ömrüme ömür kattın. Ne olur bana bir tane daha anlat. Terzimiz ikinci, daha ilginç olan ikinci fıkrayı anlatırken artık müşteri gülmeye ve gülmeyle beraberdi. Zaten çekik olan gözleri kısılmaya, kapanmaya yüz tutmuş. Bu esnada terzimiz el çabukluğuyla şimşek gibi bir darbeyle kumaşın bir kısmını kesip hemen oyluğun altına, arkasına saklayıvermiş.
Nihayet ikinci fıkradan sonra Türk demiş ki ben bugün e, hayatımın hiç olmadığı kadar neşeliyim, mutluyum. Bana üçüncü bir fıkra daha anlat. Bakınız oraya hangi amaçla geliyordu, hangi iddia ile geliyordu. Fakat şimdi hangi hallere düşmüş bulunuyor e, Türk müşteri. Burada tabii e, onunla ifade edilen tip hakikatte hepimiziz Hazreti Mevlana'ya göre. Neyse efendim, <clears throat> bizimki terzi diğer bir fıkra daha anlat, anlatmaya başlayınca iyice gevşeyen müşteri artık gülmekten kasıklarını tutmaya, daha da ileri giderek yerde debelenmeye başlamış. Bu esnada e, uyanık terzi yine bir makas darbesiyle daha büyük bir parçayı kesmiş, onu da saklamış. Lafı niye uzatmalı? Bu hadise birkaç kere cereyan ettikten sonra Türk yeni bir fıkra istediğinde artık e, terzimiz insafa gelmiş, müşterisine acımış, demiş ki eğer bir fıkra daha anlatmasını anlatırım ama bir fıkra daha anlatırsam artık o senin sipariş ettiğin elbise çıkmayacak, hatta bir yelek bile, elde bir yelek bile kalmayacak. Bir yandan da içinden şöyle geçiriyormuş. Azavallı, sen ne kadar da böyle fıkraya, eğlenceye, e, maleyani şeylere, hikayelere düşkünmüşsün. Aslında kendi hayatın bu oyun eğlence peşinde bir masal, bir hikaye olmuş da farkında değilsin. Şimdi efendim sonuç hanesini toparlayacak olursak, e, demek ki koltuğu altına atlas kumaşı alıp terzinin yolunu tutan o müşteri, o iddialı Türk aslında bizleriz. Bu dünya yolcularıyız. Terzi, terzi ise bu dünyadaki oyunlar, eğlenceler, bizi yoldan alıkoyan her şey, toplu ismiyle maleyani şeyler. Kumaş ne oluyor? Kumaş da ömür kumaşı. Bize bir ömür emanet ediliyor ve deniyor ki bu e, kumaştan bir ahiret elbisesi biç. Kendine yakışacak bir elbise biç. Ama biz çok zaman oyun ve eğlenceyle bu kumaşı zayi ediyoruz. Bazen ondan bir yelek çıkıyor, bazen bir mendil kalıyor elimizde. O halde Mevlana bu hikayeyle bize bu dünyadaki konumumuzu, durumumuzu anlatmış oluyor, anlatmak istemiş oluyor. Yani yeni bir e, Mesnevi programında yeniden beraber olmak ümidiyle hepinize hayırlı günler diliyorum efendim.